BondiBondi.
Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü videomuzda hep birlikte alfabeyi öğreneceğiz. Her harfimize birbirinden sevimli hayvan dostlarımız eşlik edecek. Harfleri tanırken hayvanları da keşfetmeye hazır mısınız? Hadi eğlence başlasın. A harfi için bir aslan. B harfi için bir balina. C harfi için bir ceylan. Ç harfi için bir çekirge. D harfi için bir deve. E harfi için bir eşek. F harfi için bir fil. G harfi için bir gergedan. Şimdi geldik özel bir harfe, yumuşak G harfine. Türkçe'de yumuşak G ile başlayan hiçbir kelime bulunmuyor. Bu yüzden yumuşak G'yi pas geçiyoruz ve sıradaki harfle devam ediyoruz. H harfi için bir horoz. I harfi için bir ıstakoz. İ harfi için bir inek. J harfi için bir jaguar. K harfi için bir kedi. L harfi için bir lama. M harfi için bir maymun.
N harfi için bir nandu. O harfi için bir orangutan. Ö harfi için bir ördek. P harfi için bir panda. R harfi için bir rakun. S harfi için bir sincap. Ş harfi için bir şahin. T harfi için bir tavşan. U harfi için bir uğur böceği. Ü harfi için bir üveyik. V harfi için bir vaşak. Y harfi için bir yılan. Z harfi için bir zürafa. Evet, A'dan Z'ye bütün harfleri öğrendik. Şimdi alfabeyi artık çok iyi biliyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.